Evet, şu an yayındayız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk hocam.
Evet, um, GameOnUs, GameOnUs kanalımıza hoş geldiniz diyelim.
Nasılsınız?
Ee, bugün şimdi biraz sonra Türkiye maçı var. Ee, onu bir konuşacağız. Öncesinde dünkü maç var. İngiltere maçı. Çok güzel bir yazı da var hocam. Onu konuşacağız. Ee, maçları izledin. Bir ufak bir önden bir şöyle şeyini alalım. Önce nasılsın diyelim. Heyecan yapmadan.
İyiyim. İyiyim. İyiyim.
Nasıl keyifler?
Şimdi aa, keyifler tabii ilginç maçlar oluyor. Aa, ben şey üzüldüm açıkçası. Şimdi az önce şeyi izledim. Ee, Belçika e, Ukrayna maçını izledim. Ee, son, ikinci yarı Ukrayna biraz daha iyiydi.
Evet.
Aslında ortada bir maçtı.
Hı hı.
Ee, şeyin de çok e, işine geldiği için aslında Ukrayna'nın çok da şey yapmadılar. Ee, böyle ortada bir, bir maç oldu. Ama dönebilirdi. E, dün de zaten şeyler vardı. E, İngiltere, Slovenya maçları vardı. Sonra e, Hollanda maçlarını falan konuştuk. Evet hocam, İngiltere ile ilgili bir hala şeyiniz var mı? Ben ben size sorayım. E,
Hocam şöyle ice, ice coffee'mi de içeyim de önce. Şöyle hocam, e, az önce şimdi ben e, oradan oraya bağlayayım. Az önce maçı izledim. E, ben de şey izledim. E, Romanya, e, Slovenya maçını izledim. E, Slovenya'nın attığı gol hocam. Sonrasında yakaladığı pozisyonlarda da içeride en az dört beş tane e, oyuncuları vardı. İngiltere maç boyu bakarsan hocam içeriye ya Kane giriyor ya Bellingham giriyor. Yani müthiş bir sıkıntı vardı orada. Bir ikincisi atakların çoğuna bakarsan diğer maçlarda da aynı şekilde bu kenardan içeri alıp hani ters ayaklılar var ya kenardan içeri alıp e, hani kenardan giriyorlar half space'ten ceza sahasının köşelerden e, şut çekiyorlar.
evet.
Çünkü artık takımlar çok hakikaten yani defansı iyi yapıyorlar. Daha doğrusu şöyle e, artık şu anki atak organizasyonlarına göre takımların defans organizasyonları gelişmiş durumda. Şimdi bunu aşmak için yeni yeni şeyler buluyorlar. Bunlardan bir tanesi zaten bu e, ters ayaklıları oynatıp e, onları içeriye dribbling yaptırıp işte skor bulmak. İşte Arda'nın attığı gol mesela. Yine birkaç. İngiltere mesela bunlar hiç yok. Yani bunları yapacak İngiltere'de bir kişi var. Yani hali hazırdaki kadrosunda o da Phil Foden. Onu da solda oynatıyor ya. O da oradan içeri giremiyor. E, Saka mesela çok sakla yani çok saklı oynuyor. Şimdi ben Opta'nın analizlerine baktım biraz. Oradan on, oradan konuşacağız biraz. E, Saka oyundan çıktıktan sonra yerine giren Palmer Saka'dan daha fazla topla yani topla buluşup topla hareket etmiş yani hani yirmi yirmi iki e, Saka'nın da yirmi bir falan yani hani oynadıkları süreye bakarsan Palmer son yirmi yirmi beş dakika oynadı.
Dolayısıyla İngiltere'de bir bu ne kadar hocanın problemi, yani ne kadar hocadan kaynaklanan bir problem bilemiyorum. Yani sanki oyuncularda bir şekilde e, bir arada oynayamama ya da oynamak istemeyen, yani bir türlü o şeyi yakalayamama. Mesela bu maçta şeyi çok denediler. Bellingham, Foden değişikliğini çok denediler. E, bunun bir maç içinde kaç defa yapabilirsin? Yani hani, e, yani hep hep değişiklik, özellikle orta sahaya oynayan için diyorum. Önde oynayanlar değişiklikleri yapabilirler. Koşular, hani o çapraz koşular, ama orta sahada oynayan bir oyuncuyla kenarda oynayan bir oyuncu bir değişiklik yaparsa ortadaki organizasyonu da bozarsınız ki zaten İngiltere hani orta sahadan bir organizasyonda bu yüzden geliştiremiyor maalesef. Ee, dolayısıyla mesela Slovenya da aynı şekilde, e, Romanya da aynı şekilde hani bu, bu bunları denediler mesela kenardan girip, yani hepsi tabii ki gücü ölçüsünde ama deniyorlar ve aynı İngiltere'de bir türlü bunları göremedik yani hani e, şimdi kıyas kıyas yaparsak eğer. Ben şimdi bir yazı e, göstereceğim. Bir taraftan da okumaya çalışacağım. Aslında ekranda paylaşmaya çalışacaktım ama yani tam e, beceremedik. E, şuradan bir bakayım ben şimdi. Heh. Evet hocam. Şunu bir göstereyim ben. E, görebiliyorsak. Görülebiliyor mu?
Görülüyor, görülüyor.
Evet hocam. Şimdi e, şöyle yaparsak yapamıyoruz. Bir dakika, bir ayar yapıyoruz. Bu birinci paragraf hocam. Ee, pardon, bu da ikinci paragraf. Tamam, birinci paragraf okuyalım hocam. Ee, bu bir e, Guardian'da e, JonathanLiew diye bir e, journalist'in yazısı. Yet these were not the only grounds for the disor disorienting disposition of the of this encounter. Next one hocam. Uh, every time the man in white took possession of the sphere in the proximity of the left uh, left wing, they were consistently forced to rendering most of the, their offensive efforts tortured, even disjointed. The side in red could simply defend their territory in the middle with impunity, secure in the knowledge their opponents were power and then were power sorry, were powerless to hurt them on their right verge. And e, sonuna kadar dinleyelim hocam. Yani çok şey, hani burayı açıklayacağım ben. Zaten İngilizce bilen arkadaşlar daha çok anlayacaktır. That is a pretty terrible paragraph, right? But that, that is what happens when you willfully restrict your options. You have Kieran Trippier, a right-footed left back who doesn't even bother trying to disguise the fact, no feint, no shimmy, no darting eyes, that he is going to turn back inside. You have Phil Foden, a left-footed player with very little interest in playing on, on the left wing, who always wants to come short into the central areas.
England are essentially a team playing on seventy percent of the pitch, which is like trying to write an entire paragraph like I did above without using the letter A. Eee, paylaşma yani şeyi paylaşmak istememin biraz sebebi de oydu. Hani letter A yazmadan diyor, ben diyor böyle bir paragraf yazdım. Ne kadar diyor garip bir paragraf oldu değil mi diyor. İşte İngiltere'de böyle oynuyor diyor hocam. E, garip bir enteresan benzetme. Böyle bir kitap da var herhâlde değil mi?
Ben, ben hocam bunu okumadan, bunu okumadan sen de bunları demeden diyecektim ki kesinlikle oyuncu tercihleri ve oyuncuların pozisyon tercihlerinde sıkıntı var.
E yazmadan.
Yani e, özellikle Palmer'ın son yirmi dakikada oyuna kattığını e, dediğin gibi yetmiş beş dakikada Saka katamamış yani. Katmadı ki e, kendi gözümüzle gördük.
Evet.
Aynı şekilde Foden üç maçtır gariban o tarafta oynuyor. Bazen iniyor aşağı kadar, dediğin gibi Bellingham'la şey yapıyor. O da istediği yani alacağı yerde değil. Biz şimdi küçük çocuklara diyoruz ki pozisyonun çok önemi yok. Yani sen her yerde oynarsın ama şimdi milli takımlar düzeyinde ha yani milli, milli takımlar düzeyinde Foden ya sen zaten ayağın iyidir.
Evet.
Burada oyna. Bu, bu, bu çalışmıyor. Ben baştan da Southgate'e onu, onun için dedim. Yani şeyi var. Bir kalıbı var. O kalıba oyuncuları sığdırıyor. Oysa ki oyunculara göre bir kalıp oluşturması gerekiyordu.
Ya hocam işte, eee, şimdi Saka hocam yani hani onu da oynatmadan olmaz. Yani bence sanki bu oyuncular, e, ben ilk başta şöyle düşünmüştüm. Hani işte Guardiola, e, ve, e, neydi öbürü? Arteta falan hani etkisi olur falan diye ama sanırım uyuşmuyorlar. Herhalde yani bu da bize şunu gösteriyor. Aynı şekilde oyun oynuyor gibi gözüküyorlar ligde de. Demek ki aynı şekilde oyun oynamıyormuşlar hocam.
Oynamıyorlar.
Bak mesela Saka'yla, e, e, Saka'yla, e, right back kimdi?
Kesinlikle.
Şey, Walker. Hocam toplamda, toplamda aralarındaki pas sayısı, e, şurada yazıyordu bir saniye hemen şey yapayım.
Walker. Şeyler yazıyor. Bende de yazıyordu.
E, toplamda hocam aralarındaki pas sayısı pardon ya yirmi, yirmi, heh, otuz dört pas, e, şey yapmış hocam Saka almış toplamda. yirmi üç tanesi şeyden, e, Walker'dan. Yani düşün, önlü arkalı oynuyorsunuz. yetmiş dakika boyunca sana arkadan öne gelen pas sayısı yirmi üç. Bu yani, e, Walker'ın da alışık olmadığı bir oyuncudan olabilir. Ya da, e, Saka'nın da Walker gibi bir oyuncuya alışık olmamasından dolayı da olabilir. Hani belki buraları çözmesi gerekiyordu ya da buna uygun oyuncular koyması gerekiyordu ama, e, Yani bu, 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 bu veriler çok enteresan. Hani dışarıdan bakınca ulan ya bakıyorsunuz ki hani bu tarz oyun oynayan oyuncular ama demek ki hocam değilmiş yani. Hani ikisi de aslında bize bir taraftan da başka bir şey daha gösterdi bu turnuvada İngiltere.
Evet.
İki aynı oyun oynuyor dediğimiz hocanın oyuncuları aynı oyunu oynayamıyor yani.
Kesinlikle.
Maalesef uyuşmuyor.
Kesinlikle.
Ee, müthiş bir fark var hocam. Ee, oraya Palmer girdikten sonra daha fazla etkileşim olmuş. Ee, sonra zaten şey e, Walker şeye geçti, sola geçti.
Evet.
Ee, şey sağda kaldı. Şimdi hocam bu yazı diyor ki böyle hani left oyuncu left left eğer bu yoksa diyor. Ben de hocam merak ediyordum. Yani bir bak yani ben, ama onu çok görmedim. Yani sanki oyun çok fazla right side'da oynanmadı. Opta'nın analizlerinde hocam e, diyor ki yine e, sağ olsun Opta, İngiltere'nin yaptığı atakların yüzde hocam e, şöyle yüzde kırk dokuzu ilk yarı bakın.
Ne diyor?
Yani şey olmadı. Yüzde kırk dokuzu sol taraftan hocam. Yüzde otuz dördü ikinci yarıda sol taraftan. İlk yarı yine yüzde otuz biri sağ taraftan, yüzde kırkı sağ taraftan. Yani sol tarafı işte az öyle işlemiş gibi durmuyor. Ee,
Şimdi şimdi e, ne kadar efektif olduğu da önemli. Yani topu oradan almak, girmeye çalışmak bir ölçü değil, değil mi hocam? Yani biz buna evet.
evet, şimdi onunla ilgili bir şey göstereceğim.
Muhtemelen,
Ben paylaşabilirsem sen devam et hocam.
muhtemelen bunu baz alıyor. Yani topu ne kadar aldığı değil de mesela Palmer girdikten sonra neredeyse atakların birçoğu Palmer'ın tarafından oldu.
Evet.
Ee, ben ama Southgate'e güveniyorum. Gene Palmer'la devam etmeyecek. Ee, şeyde de şey, e, e, ilk on altı diyorlar değil mi? Ee, e, round, round sixteen değil mi?
Ne diyor?
Sonra çeyrek final geliyor değil mi?
Evet. Hı hı.
Round sixteen'de gene aynı kadroyla çıkacak. Hocam bana güvenebilirsin. Hiç e, Opta Mota'ya bakma. Southgate bu. Dediğim gibi kendi planı var ve uymayan oyuncuları oraya oturtuyor. Oysa ki oyuncuların şeyine baksa belki daha farklı bir e, bak, farklı bir e, konsept oluşturabilir. Ama öyle görünüyor ki öyle bir derdi yok.
Hocam bak şimdi şunu, şunu göstereceğim eğer görüyorsanız ekranda.
Evet. Bende de bende de aynısı şu an önümde.
Yani e, ne kadar sağdan soldan gitmiş gözükse de bak görüyor musunuz hocam? Yani aslında çok da gidememişler. Yani şu bölgeye bakılırsa.
Gidememişler hocam. Orada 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 sadece işte Rice'ın burada Rice'ın etkisi de olabilir hocam. Yani Rice orta sahanın e, topu ileri taşımasıyla da alakalı bir şey. Yani Foden Foden'ın et, yani şeye ceza sahasına yakın bir yerde top almadığını da görüyoruz.
Hocam bence hı hı. Buyurun.
Aslında bu, bu onu da gösteriyor.
İşte ben de onu diyecektim hocam. Yani Rice'dan ziyade Rice zaten geride ortada oynuyor. Bellingham ve e, Mainoo oynadı ya aslında kötü de oynamadılar. Pardon, Gallagher. Mainoo girdikten sonra mesela daha orası hareketli oldu.
Gel gel.
Daha çok öne çıkışları oldu. Gallagher'la e, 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 Bellingham o, o, o half space denen o aran, alanlara giremiyor hocam. Yani enteresan bir şekilde e, oralarda etrafta bir sürü pas yapmışlar. Ama o, o half space'lere girip ya da o artık pozisyon yani çünkü bir de şey Slovenya'da iyi kapandı. Dedim ya hocam artık günümüz atak çeşitlerine göre takımlar iyi kapanıyorlar.
Evet.
Yani onu çözecek formüllerde bu half space'ler var. Ceza sahası köşelerinden içeri inip mesela hatırlarsan Borussia Dortmund e, Şampiyonlar Ligi maçlarını çok iyi yaptı bunu.
Evet.
E, kenarlardan içeriye girip hocam al, girip alverler yapıp yine e, İngiltere'nin e, verilmeyen golü, offside olan golü de bak.
Evet.
E, Phil Foden left'ten içeriye verdi. Koşuyu yaptı half space'e topu aldı.
Evet.
E, Saka'ya çıkardı. Ya bunları çok az deniyorlar. Enteresan. Yani bu, bu bana biraz garip geldi.
Bir de hocam dikkat edersen hani hep, hep derdik ya işte hocam dikine pas, dikine pas. E, dikkat edersen pasların tamamı sahaya paralel.
<chuckles> Evet yani hocam ya o çok şey bir şey değil ya.
Yani çok çok
Dikine pas. E,
ya hocam o, kesinlikle o oyunu açmak için yapma, yapmanız gereken o hazırlık paslarını ben anlıyorum ama
e, hocam yorumları gördüm. Şimdi de bir saniye sözünü bir kesin görünmüyor hocam demişler. E, bir, bir daha yazarsanız görebildiniz mi paylaşımı?
şey,
Sevinirim.
yo yo yazı görünüyordu. Paylaştığın yazıdan bahsediyor. Aslında bu bu England Passes yazıyor ya, onu onu bir şey yapabilir bilirsek, yayına koyabilirsek çok he.
He. England, England passes. Olur hocam. Şu line, line, line breaking passes mı?
Evet evet.
Tamam, onu koyayım şimdi.
Bu pasların evet. Bu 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 çok bu çok şey.
Onu da paylaşacaktım. Onu da paylaşacaktım.
Ya ben Bellingham'ın da Bellingham'ın da yerinin şey olduğuna yani çok şey yapmıyorum. Ee, o, o da çok şeyde oynuyor.
Hmm.
Yani e, bilmiyorum, Real Madrid'in oyun yapısından mı kaynaklanıyor ama burada da çok etkili şey yapamıyor.
Muhtemelen hocam.
Evet.
Muhtemelen. Ee, şimdi bir tane daha paylaşıyorum. Ee, şu an gözüküyor mu?
Evet.
Hocam buradaki pozisyon bu işte mesela burada da e, aslında e, yani burada şu an niye gözükmüyor ya? Gözüküyor mu şu an?
Ben göz ben ben göz ben görüyorum hocam. Ben görüyorsam herkes görüyordur muhtemelen.
Tamam. Heh.
Evet.
Heh, hocam işte mesela burada da bak e, girişleri görüyorsundur değil mi? Yani kenardaki aslında yapılmaya çalışılanlar ama bunların sonucu yok.
Evet.
Bak bu toplar buraya kadar gelmiş ama içeride e, yani içeride içeriye e, ne diyorlar? Yani içeriye o bitirici toplar atılması gerekiyor. Bunlara çok fazla atılmamış yani.
Veya veya şu, şöyle de oluyor. Yani biraz da İngiltere'nin o, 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 o problemi var. Oraya oraya kadar gidiliyor, orada çoğalamıyorlar. Yani şeyi yapamıyorlar. Ee,
Şöyle daha iyi.
şey oyuncu bulamıyorlar gibi. Biraz da öyle bir, bir şey var.
Evet.
Emm, yani garip hocam, hani, eee, çok bana çok garip geldi bu. Yani ben şeye çok, eee, girmek istemiyorum rakamlara, şunlara bunlara ama bu, eee, oynanan bölgeler biraz daha bize ışık veriyor aslında, ışık tutuyor. Eee, bunlar da bana biraz garip geldi. And yani hocam, eee, İngiltere ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bunu çözmesi gerekiyor İngiltere'nin. Umarım çözerler. Eee, çözülürse çok bir sorun kalmaz gibi geliyor. Yorumlarda bir şey var mı? Eee, yani arkadaşlar da
Yok hocam, şu an yorumlarda bir şey yok. Ee, şeyler de yavaş yavaş belli oluyor. Kimin kiminle karşılaşacağı. Ee,
Evet ya, şimdi şeyler kimle karşılaşıyor? Bir baksan Romanya'yla.
şimdi geliyor şimdi önüme. Ee, yani şeyin e, tabii Romanya da bugün belli olacak.
Evet.
Avusturya bugün, e, işte Almanya, Danimarka, İspanya bugün belli oluyor. Fransa, Belçika.
Fransa Belçika. O! Çok güzel maç olacak.
Evet, güzel. Por- Portekiz bugün belli oluyor. Ee, yani bugün belli olmuyor aslında. Yani tabii bugün belli oluyor da maçlar oynandı.
Portekiz nasıl bugün belli oluyor?
O e, en iyi dört, en iyi üçler var ya.
Ha, ihtimal, ihtimali. Hımm.
Onlar daha işte bugünkü oynanacak maçlar sonrası.
Hocam bu en iyi üçüncü olma ihtimali meselesi. Eee, buraya, eee, izleyen arkadaşlar da yorumlarını yazarsa sevinirim. Eee, oyun kalitesini etkiledi mi sence?
Yani ya bilemiyorum. Çok şey bir şey bir soru. Ee, bu eğer bugünkü maç için söylüyorsan evet.
Hayır, sadece bugünkü maç için değil hocam. Mesela dünkü maç da öyle. Yani İngiltere Slovenya maçı mesela öyle olmasaydı böyle oynanır mıydı?
Kesinlikle fark ederdi.
Yani, eee, bence ilk maçlara çok etkisi oldu. Herkes orada alabildiğini aldı. Çünkü üç puanı aldı mı en iyi üçe girme ihtimali yüksek.
Evet, evet. Kesinlikle.
Eee, hele bir de böyle üç dört farkla alırsan. İkinci maç ve üçüncü maç hocam herkes artık birer puan rölanti normali alıp knockout'a hazırlanmak yani hani, eee, bence o ikinci ve üçüncü maçlardaki keyfi, kaliteyi düşürdü gibi geliyor bana.
Ya, tabii tabii tabii. Ne- Kesinlikle ben ben şöyle düş aslında şöyle grupları iki iki da iki fazla daha grup yapıp gene iki tane takımı oradan çıkarmak daha e, daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani grupları e, şimdi kaç grup var? Altı grup var değil mi hocam?
Altı grup. Hı hı.
Yani grubu sekiz yapıp ilk ikiler olsaydı çok daha hareketli maçlar izlerdik diye düşünüyorum hocam.
Hımm, olabilir. Ya da hocam grupları şey yapıp üç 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 takımlı. En iyi üçüncüler kuralını hiç sevmiyordum ya.
Evet, evet, o da o da olabilir.
Evet, yani bu kural benim de çok hoşuma gitmiyor çünkü turnuvada hemen hemen bütün takımların çıkma ihtimali var ya çok garip bir şekilde.
Ya şimdi Ukrayna mesela Ukrayna dört puanla çık- çıkamıyor.
Evet, yani Ukrayna dört puanla çıkamıyor. İng- Türkiye bugün yenilirse üç puanla çıkıyor.
üç puanla çıkıyor. Tabii çok şey değil yani. Çok adil bir e, bir olay değil aslında.
Ya da ya da Hırva- Türkiye bugün eğer şey yaparsa, farklı yenilirse Hırvatistan iki puanla çıkıyor.
Ha, bir de o var.
<chuckles> Yani orası biraz garip olmuş.
Ben öyle ben öyle düşünüyorum hocam. Ben onu ayırtı parantez söyleyeyim.
He?
Ee, Hırvatistan çıkabilir diye düşünüyorum.
Hırvatistan çıkabilir diye düşünüyorsun.
Evet.
Hocam ne yaptın ya? Çok fazla gittin sen onu. Ben bir taraftan şu şeyi de bir koyayım hocam. Ee, yazıyı e, görmek isteyenler tekrar görmek şey yaparız. Ee, hocam bugünkü maçları biraz konuş.
Link linke link link koyabiliyor musun hocam şeye?
Linki sonra paylaşacağım. Ee, şeyden sonra paylaşırım. Ee, iz-, bakmak isteyenler bakarlar. Ee, evet. Şimdi hocam Türkiye maçını da bir konuşalım bir istersen bir on dakika. Ondan sonra. Ee,
Evet, zaten şu an otuz altı kırk on dakika, evet. Bir hazırlık yaparız. Biraz daha ben şey izlemek istiyorum. Yani böyle biraz e, not alıp izlemek istiyorum Türkiye maçını.
hmm. Tamam hocam. Yani, e, Türkiye maçı ne düşünüyorsun?
Ya ben şimdi ben şeye güveniyorum. Montella'ya güveniyorum ama e, oyunculara güvenmiyorum. E, çünkü çünkü oy, oyuncuların üstündeki gücün, daha doğrusu elin kimin olduğunu bilmiyoruz açıkçası. Yani yönlendiren, onları farklı bir baskı altında tutan bir el var mı onu bilmiyorum.
Hmm.
Eğer Montella olsaydı çıkar e, kafaları rahat bir şekilde oynar diye düşünüyorum ve ben elli elli diyorum bu maç için eğer eğer normal şartlarda oynanırsa.
Hı hı. Evet.
Ama eğer yok e, oyuncular o agresif hallerini, o e, stresli hallerini bir şekilde eğer devam ettirirlerse bugün ben Çekya alabilir hem de skor biraz daha fazla olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
O da tamamen şeye bağlı, bizim bilmediğimiz, çünkü e, sen de dedin ya şimdi Arda'ya mobbing uygulanıyor falan, biz bilmiyoruz, orada değiliz. Ne olduğunu da bilmiyoruz. E, beşe iki oyununda mesela dedin, sonra koşularda formayı işte yeleği ondan almış. Yani biz oradaki konuşmalara şey olmadığımız için sürekli şu an hocanın üzerine de oynanıyor. E, muhtemelen bu oyunculara da bir etkisi olacaktır. Ben düşünüyorum. Onun için diyorum yani eğer normal şartlarda olsaydı elli elli ama şu an e, bu şeyleri düşündüğümde Çekya biraz daha önde diye düşünüyorum. Belki iki üç olabilir.
Hocam ben bugün hocayı dinledim. Ee, yani Arda'nın durumunu e, orada yorgunluk olarak söylemişlerdi ya, muhtemelen orada bir e, translate hatası oldu. Yorgunluktan ziyade sakatlıkmış hocam Arda'nın şeyi. Ee, dolayısıyla
İşte yani bize bak işte bize nasıl e, e, bize nasıl yansıt?
Hocam translate hatası her zaman oluyor bu ya maalesef.
Evet. Evet.
Yani ben mesela yine yine dinliyorum. İşte bir tanesi soru sordu. Zaten Türklerin sorduğu sorular var ya hocam hep işte motivasyonu nasıl, içeride hava nasıl, ortam. Ya arkadaş yani bırak şu biraz da futbol konuşsun. Bir tanesi güzel bir soru sordu. Bu forvetle ilgili soru sordu. Yani bizim de oyun planımızda, e, önde tek forvet yani o şekilde hani Cenk gibi forvetle oynama gibi bir şeyimiz yok. İhtiyaç durumunda oynayacağız diye söylemiş, söyledi. Ee, orada bir soru sordu hocam mesela. O bile çok basitten dedi ki Türk taraftarlar dedi şey oyunu dedi renklendiriyor. Geldiler işte renklendirdiler falan diyor. Çeviren de diyor ki hocam e, işte diyor Türk Türk e, taraftarlar diyor al bayraklarla bütün stadı doldurdu şu şu bu falan. Ya adam ne al bayrak kullandı ne statları doldurdu kullandı. Hani hiçbir şey kullanmadı.
Ya işte bak onu diyorum. Şimdi bu, bu insanlar, ben milli takım kampının nasıl bir e, nasıl bir atmosferde olduğunu bilmiyoruz hocam. Yani orada kimler var, o kafilede kimler var? E, şimdi biz de turnuvalara falan gittik. Az çok biliyorsunuz e, hocam, yani kafiledeki bir insanın, etkili bir insanın şey üzerinde çok etkisi olabiliyor.
Evet evet.
Şimdi kimler neler dönüyor bilmiyoruz. Yani Montella yalnız değil hocam.
Ben çok yaşadım bunları biliyorum. <laughs>
Hocam gerçekten Montella yalnız değil.
Evet evet yani Montella.
Evet, onun için, onun için bilmiyoruz. Yani futbol, eğer futbol olarak bakarsa Türkiye Çekya elli elli. Hatta Türkiye'nin daha iyi ayakları var ama e, olay biraz sadece işte sahada değil, e, teknik, taktik, e, beceri, e, oyuncu kalitesi değil. Görüyorsun işte İngiltere, Slovenya. Normalde İngiltere Slovenya ile grup maçlarında karşılaşsa e, çok farklı olur değil mi hocam?
Hocam bu İngiltere işte ligle, turnuva gruplarda çok acayip maçlar oynadı. Yani dağıta dağıta geldi herkesi.
Ya İngiltere ilk defa böyle oynamıyor hocam.
İtalya'yı falan yendi de geldi.
İngiltere, ben otuz yıldır kendimi yani işte futbolu bildi, bileli otuz yıldır grupları eze eze gidiyor. Sonra ne oluyorsa farklı bir farklı bir şeye bürünüyor.
İşte hocam bu da dersini almıştı ezber diyor ya bu hoca da şimdi.
Evet.
Ağır ağır gidelim, yavaş yavaş gidelim. A- Almanlar da öyleydi hocam hatırlarsan. Yavaş başlardı. Hep de vardır yani Alman motoru sonra açılır diye. Hocam bence ben hala hala ve hala knockout'larda çok
Ya hocam senin için bak, bak senin için Almanya'dan vazgeçtim ben. Onu söyleyeyim. <laughs>
Hocam Almanya'da ben şeye çok güvenemiyorum hala ya. Nagelsmann'a. Yani kötü hoca anlamında değil.
Evet ya. Bir mesela şey olsaydı, bu Barcelona'ya giden hoca vardı ya.
Felix, Hansi Flick mi? Flick.
O biraz daha şey. O biraz daha böyle bir, evet.
Hocam o kral zaten yani.
Ee, benim benim Türkiye için söyleyeceklerim bu.
Marcelo Bielsa hocam ya. Gözümüzün uzağında ama.
Yani bu Türkiye kolay korkmayın diyen arkadaşlara ben üzmek istemiyorum ama e, Hırvatistan çıkabilir. Onu diyeyim ben.
Wow, hocam sen. Hocam ben şöyle üç sıfır Türkiye'de yenebilir, beş sıfır Türkiye'de yenilebilir yani. Bu kadar, bu kadar, bu kadar uçlarda yaşıyoruz.
Ya işte hocam onu demek istiyorum. Ben ben onu demek istiyorum. Yani işte onu demek istiyorum hocam.
Ve şeye bakmadım.
Yani Türkiye,
Eee, Türkiye'nin mesela Opta şeylerine çok bakmadım, analizlerine. Biraz oraya bakmak istiyorum. Hani ay acaba şey yapıyor mu?
ya ben analiz değil de tahmini tahmini otuz yediye Çekya'ya vermiş, otuz beş Türkiye'ye vermiş.
Yok yok onu demiyorum. Eee, Türkiye'nin oynadığı maçlar var ya, birbirini tutan analizler mi acaba?
Ha, onlara aslında aslında bak aslında onlara bakıp maçta yarın belki bununla konuşulabilir. Ben şimdi maçtan önce evet.
Yarın belki öyle evet, şey yapalım. Biraz. Biraz şimdi yarın maçlar da bitiyor hocam. Biraz şöyle toplu bir bakıp, eee, genel takımlar üzerine konuşulabilir, eee, diyelim.
Evet.
Ben de hocam yani maçı ortada bekliyorum. Eee, yani bir aksilik de beklemiyor değil değilim açıkçası. Yani ama ya gönül şöyle, gönül hocam o Türkiye'deki sırtlanlara, bu-, bunu söyleyeceğim. Türkiye'deki o sırtlanlara rağmen şu, şu çocuklar alsınlar yani. O Ardalar, işte İsmail'ler, ne bileyim o Kenanlar, hani, e, İrfan Can, hani onların o, o, o ya buraya kadar getirdiler. Hakikaten güzel getirdiler ve çok temiz bir kadro geldi hocam. Yani Cengiz'inden, şusundan, busundan ayrılmış, temizlenmiş, Burak'ından, Murak'ından falan ayrılmış, temizlenmiş bir kadro geldi. Şu kadronun bir şeyler yapmasını isterim. Özellikle o Türkiye'deki o sırtlanların. Ama bunlar bir şeyler yaptıkça da o sırtlanlar daha çok üzerlerine atlıyorlar maalesef.
Evet.
Ee, diyelim, ee, yavaş yavaş kapatalım istersen. Yorumlara bir bakalım. Son bir soru falan var mı?
Hocam siz de notlarınızı alın. Bu biraz belki yarın bununla ilgili daha de- detaylı konuşabiliriz.
Final kimler olur hocalarım? Aa, ben dedim İngiltere, Almanya final.
Ya hocam bakın bak bu ama burada bir haksızlık var hocam. Şimdi
Hocam İngiltere. <chuckles>
şimdi şöyle bir şey var, haksızlık var derken şimdi İspanya, Almanya, Fransa ve Portekiz ve Belçika.
Fransa. Hepsi bir yerde.
Ve onların yanına iki takım daha gelecek. Danimarka da iyi top oynuyor. Şimdi çok şey bir grup. Ee, öbür tarafta kim var ben söyleyeyim hocam.
İtalya, İngiltere.
Avusturya, Roma, bak. Avusturya, Romanya, İngiltere, İta- İtalya. Yani
Hocam oradan Türkiye de oraya geçiyor değil mi? Avusturya tarafından geliyor herhalde. Ya da İngiltere tarafından geliyor.
aa, ga, vallahi inan onu bilmiyorum hocam.
Ya ikisinden biri ya İngiltere ya Avusturya tarafından geliyor.
Şey,
O taraftan Avusturya bile bile gelebilir ama hocam ben bu şartlarda İngiltere diyorum.
yani şimdi İngiltere'nin İngiltere veya İtalya şeyi oynar bu taraftan finale gider ve yarı final diye düşünüyorum ben. İtalya, İngiltere. Ee, zannetmiyorum diğerleri ama bu taraf ama bu tarafta hocam e, şimdi Almanya var, İspanya var, Fransa var.
Avusturya hocam.
E, Portekiz Portekiz'e çok şans vermiyorum. E,
Ben Fransa'ya da hocam çok, Fransa'ya da yine İngiltere gibi çok tutuk gördüm ya. Çok böyle yaratıcı oyun oynamıyorlar yani.
ama şöyle bir şey var hocam. Şimdi şöyle e, Almanya, Danimarka, İspanya ve diğer takım onlar yarı finalde oynayacak. Şey çeyrek finalde oynayacaklar. Yani çeyrek finalde Almanya, İspanya'yı görebiliriz.
Yani
Bence en iyi üçüncüler kısmı bittiğinde asıl performanslar değişecek. Evet yani. Ama ben dediğim gibi ya ben gene Almanya'dan şimdi Almanya ben öyle e, Fransa ile bekliyordum ama İspanya'da varsa işin içinde oradan İspanya farklı geliyor.
tabii tabii.
Belki İspanya'da gelebilir ama bu taraftaki ayaktan ben hala İngiltere diyorum.
Hocam Fransa Bel Fransa Portekiz e, çeyrek finali oynayacak diye düşünüyorum. Onları ama ayrı ayrı yazmak lazım. Onları ayrı ayrı konuşalım. Bence bizim bir şeyimizi yapmamız lazım.
İşte bugünkü maçlardan sonra yarın bracket belli olacak.
Tamam, ondan sonra bracket üzerine koy.
Bu ara benim bracket de hocam <laughs> dört grupta e, dört grupta e, pardon üç grup mu? üç grupta on iki takım, pardon dört grupta e, kaç on dört on altı takımdan hocam beş tanesi tutmuş ya. <laughs>
Normal hocam, ben sana dedim.
Demek ki hocam biz tahminlerle değil e, sahaya çıkıp iş yapmamız lazım.
<laughs> Tamam hocam.
Şey diyor ya Sergen, ben diyor söylerim arkadaşım, ben diyor yorumcuyum diyor ya işine gelince. Biz demek ki hocam tam yorum değil de biraz böyle işin biraz da e, böyle görünenlerle iş yapmamız gerekiyor yani. Yorumlarla, şey tahminlerle değil. Diyelim e, son bir şey var mı başka? E, başka da son bir şey yok hocam. Teşekkür ederim hocam. E, güzel vakit geçirdi.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
E, katılan arkadaşlara teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Yayını izledikten sonra ya da izlerken beğenmeyi unutmayalım. Paylaşmayı unutmayalım. Siz ne kadar paylaşırsanız biz o kadar e, e, açılırız diye düşünüyorum. E, biraz daha e, işte bu paylaşımlarla, analizlerle biraz daha yayınlarımızı hareketlendirmeyi düşünüyoruz açıkçası. Sizler de görüşlerinizi yazarsanız seviniriz diyelim. E, hocam kendine iyi bak. E, ma- iyi, iyi maçta güzel, umarım güzel maç geçer. Görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi günler.
Umarım görüşmek üzere.